Fethiye'den selamlar. Ben Burak. Bugün ben rehberlik edeceğim sizlere. Egelence ekibi olarak bugün sizlere Fethiye'yi tanıtacağız. İlk durak noktamız Yanıklar Köyü'nde bulunan Yeşil Vadi. E, burası bir kamp alanı aslında. Ortasından çok güzel bir nehir akıyor. Aynı zamanda bu etrafta görmüş olduğunuz ağaçların hepsi sığla ağaçları. E, burada bir restoran da bulunuyor kampçılar için. Sabah, öğle, akşam yemek servisleri var. E, çok şeker bir yer ve az bilinen bir yer burası. Mutlaka geldiğinizde buraya uğrayın. E, buranın muhteşem doğasını görmenizi tavsiye ediyorum. Şu an Ölüdeniz'deyiz. Ölüdeniz'in çok güzel bir hikayesi var ama oraya daha sonra geleceğiz. Burası doğal bir oluşum, lagün oluşumu aslında. Ölüdeniz denmesinin sebebi de dalganın burada az olması. Ama biz öyle bir güne denk geldik ki denizde bayağı bir dalga var aslında. <laughs> Pek ölü değil. Şu an diri deniz diyebiliriz buraya. Ölüdeniz'in bir de hikayesi olduğundan bahsetmiştim. Burada Belce Kız diye biri yaşıyormuş. Bağ bahçe işleriyle uğraşırken tekneler de buraya gelip temiz su almak için birini göndermişler. Bu adam gelip buradan temiz su alıp tekneye götürürken Belkıs bu adamı görüyor. Sonra birbirlerine aşık oluyorlar. Ama adamın gitmesi gerekiyor. Adam her geldiğinde Belkıs'la karşılaşıyorlar, buluşuyorlar, sevişiyorlar, sonra ayrılıyorlar. En sonunda Belkıs diyor ki babasına, artık evlenme vaktim geldi diyor bu adamla diyor. Sonra tabii babası vermiyor. Adam e, kendini kayalıklardan atıyor. Adamın düştüğü yere Ölüdeniz. Belkıs'ın kendini atıp öldürdüğü yere de Belkıs nereden çıktı? Belce Kız. <laughs> Belce Kız plajı ismi verilmiş. Böyle bir hikayesi var. Tabii bu hikaye her yerde var. E, ama yine de es geçmek istemedim. Şimdi de geldik kanyona. Egelence ekibi olarak kanyondayız. Saklıkent Kanyonu'nu geziyoruz. Bu kanyon on sekiz kilometre uzunluğunda inanılmaz bir görsele sahip. Arkamda da görüyorsunuz, birazdan o aralardan, derelerden drone geçecek. O görüntüleri de göstereceğiz sizlere. Burası on sekiz kilometre uzunluğunda, iki yüz metrede yüksekliğe sahip devasa kayalar var. E, kafamıza taş düşmesin diye de baret takıyoruz. Biz de ne yapıyoruz? Baretlere Logoları yapıştırıyoruz. İşimizin başındayız. Bir de hikayesi var buranın. Ee, bir gün bir çoban buraya keçisini kaçırıyor. Keçileri <laughs> kaçırıyor çoban. Ondan sonra peşine gidiyor keçilerin. Orada kaçak et kesmesinler diye. <laughs> Keçinin arkasına çoban baretsiz bir şekilde kanyon... <laughs> Tamam tamam pardon pardon. Tamam, düzeltiyorum. Yani adam burayı keşfetmiş, sonra da Orman Bakanlığı burayı koruma altına almış. Daha sonra burası Milli Park ilan ediliyor ve turizme açılıyor. Gerçekten büyük bir kazanım olmuş diye düşünüyorum. Ee, biz de şimdi bu deneyimi yaşayacağız birlikte. Öyle. Evet, neden baret?
Baret, neden baret?
Şimdi görüyoruz.
Baretin e, sebebi bu gördüğümüz yolların çok dar olması. Baret takmadığımız zaman bu şekilde kafamızı vurabiliriz. Demek ki ki bareti takıp sağlığımıza önem göstermeliyiz.
Aman dikkat. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Vakit ayırdığınız için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Egelence Instagram hesabına ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
How wonderful would it be? Hey, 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 how wonderful, how wonderful would it be?